Aa! Oldu.
Evet.
Sarı oldu ismimiz.
Vesile.
Efendim Özgü.
Oluyordu bu.
E.
Okey bas. Evet.
O.
Asık ve evet.
Oldu.
Görünmez. Suyun altında motor sürüyoruz.
Aa, bebeğim nasıl yaptın onu?
P K X D başlıyor. Bugün P K X D'de buglar yapacağız arkadaşlar. Bir sürü bug yapacağız. Çok işinize yarayacak buglar olacak. Creator olma bug'ını da göstereceğim arkadaşlar. Abone olduysa, like atılıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı.
Merhaba.
Merhaba Maya, nasılsın?
Bak bana bir bak. Beşinci seviyeye.
Oha evet.
Ya. Ben yaptım.
Neyse.
Nasıl?
Evet, bu arada her bug'da farklı bir petimi çıkaracağım, haberiniz olsun.
Bir dakika ya.
Efendim.
Ben bir kere elle mi çıktım şimdi?
Evet tabii ki.
E bugün ne yapıyoruz?
Creator olma bug'ı.
Hadi be.
Evet, yani seninle.
Aa dur bir dakika, nasıl creator olacağız?
Efendim.
Bir dakika bir dakika. Bütün evler, kostümler bizim hesabımızda mı olacak?
Hayır öyle değil Mayacığım. Sadece ismimiz benimki gibi görünecek.
Sarı olacak.
Evet.
İsmimiz.
Evet.
Aa!
Evet.
Yapamazsın ki.
Yaparım. Daha önce yapmıştım fakat bana inanmayanlar olmuş, yalan söylediğimi düşünenler olmuş ve tekrardan yapacağım. Adım adım göstereceğim.
Aa!
Evet.
Evet ya, o zaman çok fazla şey yapmamıştık değil mi?
Evet, aynen öyle.
Fotoğraf fotoğraf çekseydik daha inandırıcı olurdu değil mi?
Yani aynen.
Neyse, şimdi yapalım o zaman.
Evet ve fotoğraf da çekeceğiz, selfie.
Aa tamam ama bir dakika, senin ismin zaten sarı.
Bu hesap olmaz. Evet. Şimdi o yüzden yabancı bir hesap alıyoruz.
Ya yabancı hesap alma be. Benim hesabım var. Benimkini al be.
İyiyim.
Fakir zengin yaptığımız hesabımı vereyim mi?
Olur. Maya'nın hesabını alıyorum. Bu arada arkadaşlar bu bug için birine tıklamanız gerekiyor.
Ben geleyim.
İyi gel hadi Maya'cığım.
Ha, admin yaptım.
İyi güzel.
Bebek yaptım, bebek admin yaptım seni.
Şimdi bekliyoruz hadi. <laughs> Bir de Maya ne yap?
Dur geliyorum bir dakika. Geldim.
Ne yaptın Maya kendine? Neyse şimdi e, Maya'ya tıklıyoruz. Bir herhangi biri fark etmiyor. Ev artıyla kalp yerine aynı anda basıyorsunuz.
Evet.
Ve hesaba geliyorsunuz. Şu yine kalp yeriyle kamera işaretine aynı anda basıyorsunuz, selfie yerine.
Tamam.
Ve evet buradan okey'e basıyorsunuz ve buraya geliyor. Şimdi karakterinizi buraya getirmeniz gerekiyor.
Aa yürüyor.
Oynatabiliyorsunuz. Evet ve şimdi oradan uzaklaşınca ayrı bir ev seçiyorum.
Evet.
Oraya biraz yaklaşıyorum. Ev artıya tıklıyorum ve bir tane daha ev seçiyorum.
Aa.
Bak şimdi ev artıya Tıkladım.
Evet.
Ve buradan örümcek evine de basacağım aynı anda.
Aynı anda mı?
Bak.
Aa!
Evet oldu.
Şimdi
Evet, şimdi ev satın alma işaretine basıyoruz.
sonra olacak mı?
Evet.
Hadi bakalım.
Ev satın alma işareti bu arada sağ altta arkadaşlar. Bir saniye biraz bekleyelim.
Gösteriyorlar Özgü, gösteriyorlar be.
Tamam. Güzel, şimdi bastık.
Evet.
Ve buradan çıkıyoruz.
Sonra geri geldik ve oldu mu? Aa! Oldu!
Evet.
Sarı oldu ismimiz.
Evet.
Kreatör oldum Özgü.
Kreatör değil, kreatör.
Kreatör oldum ben.
Hayır, kreatör değil.
Ah! Adımı Maya yapayım.
Evet, selfie çekelim.
Adımı Maya yapsa. Aa, ismim beyaz. Aa, bu evimin üstünde sarı.
Çekiyorum.
Gerçek ismim de sarı olsaydı değil mi?
Hey.
Tüh be.
Çektim. Evet ve paylaşıyorum.
Vay!
Hazır mısın?
Kreatör oldum.
Kreatör değil, kreatör.
Ya ama ismim anime. İsmimi Maya koysana.
Hayır.
Niye ya?
Hayır.
Bak yüz yetmiş sekiz takipçim var benim, biliyor musun?
Çok sevindim ve biz de kalp atalım tabii ki. Gönderimize tada!
Çok güzel ya.
Evet.
Aa, anime anime.
Arkadaşlar siz de bu gönderdiğim şeyleri adım adım izleyerek isminizi sarı yapabilirsiniz.
Evet.
Gördüğünüz gibi çok tatlı duruyor ve kreatör gibi oluyorsunuz. Başkaları da sizin isminizi sarı görüyor.
Vay, çok güzel ya.
Evet. Bence de.
Tüh be, gittim. Keşke dursaydım da bir şey kontrol etseydim değil mi?
Yani evet ya, keşke.
Neyse.
Gördüğünüz gibi bence çok iyi ve gerçekçi arkadaşlar. İnanmayanlarınız olmuş. O yüzden selfie çektim. Ve kamerayı oynattığımda da gördüğünüz gibi isim gitmiyor. Yani gerçek, merak etmeyin.
Aa, bir de evi değiştir bakalım.
Tamam, değiştiriyorum şimdi. Ve evet.
Hadi bakalım evi değiştirince de aynı kalacak mı bakalım.
Benim tabirimle kuaför evini yaptım ve bakalım.
Tamam ve aa, ya Özgü, ne yaptın?
Aa. Ne? Ne, ne yaptım?
Ya aldın kreatörle mi benden aldın? Beyaz oldu ismim.
Maya bir şey yapmadım ya.
Aa, beyaz oldu ismim.
Neyse. Bir de böyle çekelim.
Çekme ya.
Ya Maya.
Senin yüzünden kreatör olamadım.
Zaten geçici bir şeydi bu.
Yeşil de yapabiliyor muyuz ismimizi ha?
Hayır.
Yeşil yapalım mı? Yönetici oluruz. <laughs>
Çok boş yapıyorsun.
Konuşmayacağım seninle ya. Bir iyilik yapıyorsun yarım yamalak be.
Sus Maya.
Sevindirdin sonra geri üzdün beni. Ne anladım ondan ya?
Neyse tamam, hadi görüşürüz. Hadi eyvallah.
Ne eyvallah.
Başka peti mi çıkaracağım dedim ya Maya. İyi hadi görüşürüz, hadi bay bay.
Ya dur bir dakika.
Ne?
Kim çıkaracak?
Lady. Hadi gel.
Ha dur.
Ne?
Wesley'i çıkar.
İyi tamam istedim.
Ya dur dur.
Ne?
Ya Mia'yı mı çıkarsan?
Ne alaka?
Ne bug'ı yapacaksın? Ha?
<laughs> Ama sana söyleyemem.
Ne bug'ı? Söyle be. Hadi be. Söyle. Ha?
Hah? Özgü.
Vesile aman aman aman.
Merhaba, merhaba Özgücüğüm. Ne yapıyorsun?
Sen gün geçtikçe güzelleşiyor musun acaba?
Ay teşekkür ederim. Bu tacı hala çıkarmadım Özgü.
Vesile.
Efendim. Ne oldu? Ne oldu Özgü? Ha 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 ha.
Sesini düzeltir misin?
Ne oldu? E ne yapıyorsun bugün?
Her neyse. Bak şimdi buglar yapıyoruz ama her petimle farklı bir bug yapıyorum.
Hadi be.
Evet. Ne yapacağız biliyor musun seninle?
Ne yapacağız?
Uçma bug'ı.
Hadi be.
Evet.
Kostümsüz.
Evet.
Hiçbir şeysiz.
Evet.
Bak o yerde gitti. Cadılar Bayramı güncellemesindeki.
Evet.
Yine de uçacaksın.
Evet.
E hadi uç bakalım.
Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar e, neyse herhangi bir duvarlı yere yeri seçiyoruz.
Evet, hepsi duvarlı Özgü.
Ama e, en ideal ev Maya'nın.
Ev yani. Hadi ya.
Evet.
Evet.
Şimdi giriyoruz. Evet ve vay.
Tamam. Ne oldu Özgü?
Maya düzenlemiş burayı.
Evet Özgü, bozma, çok üzülür ya. Yeni başladı böyle küçük küçük düzenliyor.
Aa. Ay elektrik şeyi de var. <laughs> Şöyle.
Özgücüğüm.
Neyse tamam. Ee, biz Of, neyse ya tamam.
Bozma ama.
Şey... Ne ama yapacak bir şey yok yani Vesile.
Ne yapacaksın?
İlk öncelikle dolaba giriyorsunuz arkadaşlar, gardıroplara. Bu herhangi bir do- e, evde de olabilir bu arada, duvar kenarında.
Evet. Öbür duvar kenarına yapsaydın ya Özgü.
Olsun, biz buraya yapalım.
Neyse.
Şimdi bunu duvara çok bitişik bir şekilde koyuyorum.
Tamam.
Sıkışacak şekilde. Evet, bir tane koyuyoruz ve bunu koyuyoruz.
Ha, o dolaptan da.
Evet ama çok bitişik olması gerekiyor.
Yani iç içe.
Evet, iç içe koyduk. Ve bu kadar.
Evet.
Yapımına geçelim.
Evet, nasıl yapacağız?
Şimdi bunun üstüne çıkıyorum.
Evet.
Sonra kaktüsün üzerine çıkıyorum.
Tamam.
Zıplama ve ileri gitme tuşuna aynı anda birkaç kere basıyorum. Birkaç saniye boyunca ama dur, bunun boyutunu yükselteceğiz.
Tamam.
Biraz yükseltin arkadaşlar. Heh.
Sadece bunu mu yapıyoruz?
Evet. Bir tık alçaltalım. Bunu ayarlamanız gerekiyor. Bunu dikkatli ayarlamanız gerekiyor.
Ne yapmaya çalışıyorsun yani?
Ee, aynı şekilde kalmasını sağlamaya çalışıyorum karakterin.
Ha, tamam. Evet, bas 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 Özgü.
Hah.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi yapacağız, yapacağız Özgü, yapacağız, merak etme. Olacak. Olacak Özgücüm.
Evet.
Evet, hadi.
Bir daha yap Özgü.
B planı. Bakın arkadaşlar, bir tane daha biliyorum, merak etmeyin.
Evet.
O olmazsa büyük ihtimal o telefonlarda oluyor.
Ama bilgisayardan oynayanlar için.
Evet. Şimdi su seçiyoruz arkadaşlar. Özel ögelerden su seçmemiz gerekiyor.
Tamam, seç Özgücüm suyunu.
Burada yok. Building'e gidiyoruz.
Niye ya? Niye Özgü?
<laughs> Building'e de gidemiyor. Ya Vesile sen uğursuzsun.
Ya ne Özgü ya?
Yapıyordum ben ya.
Herkes de yapıyorsun yapıyorsun, bana gelince niye olmuyor?
Ya yapıyordum ben Vesile. Neyse A V M'ye gidelim Allah'tan.
E denize gitseydin ya.
İki saat uğraşan neyse arkadaşlar.
Özgücüm bu daha iki saat ya.
Evet, şimdi Vesile'nin yaptığı ilk defa bir işe yarayacak olan gereksiz yere gidiyoruz.
Ay evet, ben yaptım. Ne kadar güzel oldu değil mi?
Uğursuz ya.
Bak üstünde insanlar da yüzüyor Özgü.
Evet arkadaşlar, şimdi buna böyle zıplamaya basıyorsun sürekli su altındayken, tamam mı?
Evet. Tamam. İyi de.
Sana demiyorum Vesile.
Tamam Özgücüm, yap lütfen.
<laughs> Tamam, umarım.
Evet.
Şimdi zıplamaya basıyorsunuz ve zıplamaya basarken çıkıyorsunuz.
Çık.
Vesile!
Efendim Özgü.
Oluyordu bu!
Ee, Özgücüm yapsana.
Senin yüzünden.
Ne benim yüzümden. Kendi beceriksizliğini bana mı yıkmaya çalışıyorsun Özgü?
Senin yüzünden bir şey daha deneyeceğim. Son bir şey.
Artık bunu da yap. Ne var Özgü?
Defol git ya, defol git. Şimdi bir tane üçlü dondurma alıyorsunuz. Bir.
Evet.
İkincisini de yiyorsunuz.
Evet.
Defol git buradan.
Tamam Özgücüm, yapsana.
Defol. E yenilendi bu dondurma.
Hayır, bir topu kaldı bak.
Ve atlarken bunu da yiyorsunuz.
Ya Özgü ne kadar beceriksizsin ya.
Heh. Atlarken yediniz. Şimdi aşağı atlarken de.
Tamam. Ne var Özgü? Özgü başka bir şey yapalım bari. Benimki olmadı. Benimki olmadı. Özgü ne yapıyorsun?
Ya uğursuzluk yiyorsun.
Ne uğursuz?
Oluyordu senden önce.
Sensin uğursuz.
Defol git buradan.
Sensin uğursuz. beş yüz doksan beş lira mı veriyorlar? Yazıklar olsun P K X D dünyasına. Yazıklar olsun be. Alırken ne kadar aldın? üç yüz elli elması aldın beni ya.
Tamam hadi o zaman.
Satarken beş yüz doksan beş lira mı ediyorum yani?
Kusura bakma da senin de hiçbir bug olmuyor. Aynı bug'ı şimdi Neşeli'yle yapacağım. Görüşürüz.
Neşeli!
Merhaba.
Merhaba, nasılsın?
Ana, burada ne böyle Özgü?
Bak Deniz, Neşeli Deniz. Sen de yüzebiliyorsun bak.
Vay. Çok güzelmiş.
Değil mi?
E burada amcalar, teyzeler var ya Özgü.
Evet. Bak şimdi seninle bug yapacağız Neşeli.
Vay. O ne bu?
Evet. Dur ona şimdi karar vereceğiz.
Tamam.
Tamam. Gel bakalım. İlk önce böyle yapan soğukkanlı evi seçiyorum. Şöyle yapan.
Ana.
<laughs> Tamam mı?
E?
Şöyle yapan evi seçiyoruz. Ondan sonra şimdi eve girerken aynı anda ev artı tuşuna basıyoruz ve oldu. Şimdi <laughs> şimdi buradan başka bir şey seçiyorsun, tamam mı?
Evet.
Artık yürüyemiyoruz.
Vay, tamam.
Buradan neyi seçelim? Seç.
Başka evi mi seçiyorum?
Evet, seç bir tane evi.
Niye ya? Bu evde olmuyor mu? Ne yapacağız? Sonunda ne olacak?
Evin dışı değişik olacak, içi değişik olacak.
Hadi be.
Evet. Şimdi U F O evini mi seçelim?
Of evini seç.
Hayır.
Yok, seçme.
Şunu seçelim.
Tamam.
Tamam. Artıya okey bas. Evet.
Aa.
Bastık ve evet.
Ana!
Görünmez.
Ev nerede?
Ev yok, görünmez yapma bug'ı. Evin içini görünmez yapma bug'ı.
Bir dakika, bir dakika.
Ne?
Aa, bulutlar var. Bak.
Evet. Neşeli.
Vay. Çok güzel oldu.
Evin içini görünmez yaptık.
Vay, çok güzel oldu.
Evet.
Dışı da görünmez oldu. Aslında bir tek senin evinin içi görünür oldu. Başka dışı da görünmez oldu. P K X D dünyası da yok oldu. Özgü ne yaptın ya? Bu ne?
Şey, e...
Bir tek senin evinin içi var.
bir dakika, buradan nereye?
Bir dakika, bu ev hangi evin içi bu?
Şöyle yapan evin içi.
Hadi ya.
Evet.
Ee, Özgü.
Efendim. Hadi selfie çekelim.
Aa dur dur. Şu yemek masasına bir otursaydın ha.
<laughs> Değil mi?
Bak.
Havada uçuyor.
Evet. Hoş geldiniz. Ay ne güzel görünüyor ama Özgü. Böyle fotoğraf çek.
Bence de ya. Dur.
Çok güzel fotoğraf çek.
Bak.
Vay, çok güzel oldu.
Şöyle yapayım mı?
Çek çek. Evet.
Vay.
Vay, muhteşem oldu. Ağaçlar da havada uçuyor.
Evet. Dur şaşırma emojisi koyayım mı? Ama yok. Dur böyle yapalım.
Evet evet.
Soru işareti, hadi bakalım.
Tahmin edin bakalım.
Tahmin edin.
Vay.
Çok iyi bir baktı ya.
Evet ya, çok güzel oldu Özgü.
Ya.
Vallahi harika. Ee, buradan nasıl çıkacağız?
Ha?
Ee, çıkalım hadi artık. Hadi. Çok güzeldi bura.
Ha bu arada arkadaşlar görüntüyü değiştiremiyorsunuz mouse'la. Selfie çektikten sonra artık etrafa bakabiliyorsunuz böyle.
Aa, sona doğru gitsene be.
Aha. Aa, Neşeli.
Sonda ne var? Aa bak bak orada P K X D dünyası var ileride.
Aa, hadi selfie çekelim.
Ono! Hadi adalara doğru gidelim.
Dur Bak.
Ana Özgü.
<laughs> Çok değişik bir bug.
Sen evini dışarı taşıdın. Git bir git oraya doğru koş bakayım.
Tamam.
Hadi P K X D dünyasına doğru koş.
Şey.
Aa, görünmez hapishaneye mi geldik?
E, aslında bakarsan buradan uf, çıkılmıyor ya.
Çık bir çık bir.
Ne yapacağız?
Dünyaya doğru git.
Evet. Ha. Ya of, olmuyor Neşeli. Ne yapacağız?
Bir dakika ya, duvar mı var burada?
<laughs> Evet.
Git bir koş, bir daha koşmayı dene.
Aa! Ah!
Aa!
Ah!
Aa, çıktık.
Çıktık.
Çıktık. Nasıl buldun lan kapıyı?
Çık, çıktık. Çıktık. <laughs> Çıktık.
Ana!
<laughs> Efendim.
Özgü, sen çok uğraşıyorsun böyle şeylerle ha.
<laughs>
Bir gün mahvedecekler seni Özgü.
Ay Neşeli.
Kenarda köşede kıstırıp ağzını burnunu kıracaklar senin kızım.
Ne yapacağız?
Hayır beni niye bulaştırıyorsun ya?
<laughs>
Ben evde oyunumu oynuyordum ya.
Ne bileyim, istersin diye düşün.
Ya niye beni bulaştırıyorsun?
Hadi ya. Evet.
Özgü.
Ne?
Bir daha beni pis işlerine bulaştırma, tamam mı?
Hadi gel bir de şey deneyelim.
Ya hayır. İstemiyorum.
Ama bak sana kıy sana kıyak geçiyorum.
Koy beni koy. İstemiyorum.
Ama gel.
Koysana Özgü.
Son bir şeyden.
İstemiyorum ben. Koy.
Motorlu arabayı aynı anda çıkaralım.
Özgü. Koy beni.
Aksesuar bak. Tamam tamam.
Koysana.
İyi, kimi çıkarayım?
Bana ne be? Beni çıkarma da kimi çıkarsan çıkar.
Aa, muah, öptüm.
O bir de öpüyor ya. Ya beni pislik işlerine bulaştırma.
İyi hadi görüşürüz.
Cinlerle, hayaletlerle bir oluyor. Bir şeyler yapıyor. Dünya yok oluyor. Bir şey oluyor. Koy beni ya.
Neyse görüşürüz Neşe.
Çoluğum çocuğum var benim be.
Ha bu arada arkadaşlar Zayla'nın peti geliyormuş. Yeni güncelleme.
Hadi be.
Evet.
İyi tamam hadi görüşürüz.
Şakir.
Merhaba aşkım.
Merhaba aşkım, nasılsın?
İyiyim aşkım, sen?
Ben de iyiyim.
E ne yapacağız bugün?
Ha. Benim sihir güçlerim var.
Niye çıkardın beni yine? Ha? Ne beynin yetmedi de çıkardın beni aşkım, söyle.
Ee, ama
Söyle bebeğim, ben sana yardımcı olurum.
e, bug yapacağız.
A bak.
Evet.
Tamam, ne yapacaksın bebeğim sen?
Bir de evin içine deneyelim. Bir de evin içiyle ilgili bir bug biliyorum. Şimdi buraya da yine çoklu eşya koyabiliyoruz. Ama e, çoklu eşya koyarken aynı anda tıklıyoruz.
Tıkla bebeğim.
Mesela temel ögelere gelelim. Buradan buradan aynı anda tıklıyorum.
Tıkla.
Gördüğün gibi bak. Kendi e, yürürken düzenleyebileceğiz evi.
Bakayım bebeğim. Yürürken düzenleyeceksin.
Evet. Evet, şimdi tike basıyoruz, çıkıyoruz ve bak.
Evet.
Bekle, bak.
Hani bakayım bebeğim.
Bak.
Aa bebeğim nasıl yaptın onu?
Nasıl bak?
Vay, oyunun içindeyken aa bebeğim ne oldu?
Oh!
Aşkım bu ne böyle?
<laughs>
Dur bebeğim. Aa,
Aa!
fotoğraf çek bebeğim ya.
Aa! Kendinizi ittirerek dışarı çıkabiliyorsunuz.
Aa, farklı dünya ya. Bebeğim ne yaptın, her şeyi bozdun ya.
Aa!
Niye bozuyorsun sen bebeğim?
Hadi yine yapalım.
Hadi yine yap.
Hadi yine yapalım. Arkadaşlar nasıl yapıldığını öğrendim.
Ay Allah'ım yarabbim, sen çok sevimsiz olmaya başladın bu aralar bebeğim, biliyor musun?
<laughs> Evet, şimdi öyle gelerden tıklıyorum.
Ay aşkım ne biçim bir sevimsizlik ya.
Şimdi arkadaşlar
Tamam bebeğim, bas, konuşmadan bas bence.
dördüne tıklıyorum.
Ay bebeğim ya.
Buna tıklıyorum.
Tamam aşkım.
Olmadı.
Olmadı çünkü o seçilenlerden yapmıyorsun bebeğim. Niye böyle yapıyorsun?
Bunları geri koyuyoruz arkadaşlar.
Eşyalardan seç bebeğim.
Evet ve bunlara üçünü aynı anda tık
Tıkla. Tık.
tıkladım. Aha, oldu.
Tamam bebeğim, hadi.
Şimdi, şimdi tike basıp çıkıyorum.
Nasıl yapıyorsun şimdi? Tamam. Düzenle bakayım.
Ve tada!
Ay aşkım çok güzel. Aa.
Kendimizi sürükleyebiliyoruz bak. Evet!
Bebeğim işte burada.
Ah! Evet.
Vay bebeğim ya, çok güzel oldu.
Ah! Ah!
Tamam bebeğim, çek tık.
Oh!
Çek bebeğim.
Burada mı?
Çeksene aşkım.
Ah, tamam çektim. Wow.
Vay, paylaş bebeğim, paylaş.
Hadi bakalım. Hadi yine iyisin Şakir, seni seçtim.
Ay çok güzel oldu. Keşke seçmeseydin bebeğim. Niye sormadın bana?
Ne?
Hadi yürü şimdi orada bakayım. Nerelere gidebileceğiz?
La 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 la. Ah.
Aa aşkım yanlış yere yürüdün bebeğim. Niye böyle yapıyorsun ya?
Tamam.
Yanlış yere yürüdün aşkım.
Neyse hadi git git. Ya da kal ya.
Yok bebeğim yok, gideyim.
<laughs>
Gidi ay yok bebeğim. Ya, ya aşkım yapma ya.
Neden?
Ne yapıyorsun bebeğim? Yapma bebeğim. Hayır bebeğim. Aşkım. Aşkım. Iy, aşkım lütfen yapma ya.
Mia, Mia yaptırmıyor musun?
Lütfen bebeğim beni koyar mısın?
E ben?
E beni bilmiyorum bebeğim.
<laughs> Hayır yani.
E ben nerede bilmiyorum. Bana mı soruyorsun aşkım?
Hayır yani.
Ben senden küçüğüm zaten. Ne bileyim senin de beni.
Ben?
Bana ne bebeğim senden? Ay aşkım lütfen yapma ya. Çok sinirimi bozuyorsun.
Aa, bir tane daha bak biliyorum.
Hay tamam ben de yapma bebeğim.
Arkadaşlar.
Bebeğim ben de yapma aşkım, yapma. Yapma ben de başkasını çıkar be.
Arkadaşlar bakın şimdi ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Bir Bir sürü pet eşyasına aynı anda tıklıyorsunuz.
Ay aşkım yapma benimle, yapma bebe.
Hatta bayağı bir tıklayalım. Tada! Gözlüklerden de yapabilirsiniz.
Bebeğim ne hale getiriyorsun beni?
Evet, bir tek bunu çıkarırsak. Ah! Ah!
Aşkım bu ne böyle?
Çok tatlı oldun.
Ne tatlı oldu bebeğim ya. Maymuna çevirdin beni aşkım.
<laughs> Evet.
Sen beni düzeltir misin?
Yeni bir yaratık Pamps'a benzedi birazcık sanki.
Beni düzeltir misin aşkım? Beni o... Ay inanmıyorum bebeğim ya. Mayın benzetmeye çalışıyorsun beni. Tamam bebeğim, koy beni artık.
Zaten koyacağım ki. <laughs>
Tamam aşkım.
Ay ya biz çok iyi anlaşıyoruz.
Aslında anlaşamıyoruz bebeğim. Tamam bebeğim. Koysana beni, ne bekliyorsun? Ay resmim de yüklenmiyor zaten. Ne yapıyorsun bebeğim? İyi misin? İyi misin aşkım? Ne yapayım? Yanan mı sıkayım? Tüküreyim mi? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapıyorsun? Ay aşkım bayağı bir sevimsiz oldun sen. Lütfen beni koyar mısın? Aşkım beni koy lütfen. Tamam bak bak. Ben bunu aldım bebeğim. Bende astım var. Astım var bende. Ay aşkım yapma lütfen. Ay Allah'ım ya.
Sen de öp.
Ya.
Öp hadi.
Tamam bebeğim, öptüm.
Öp. Seni, seni sevmiyorum artık.
Tamam bebeğim.
Görüşürüz. Allah Allah, neyse ya. Patlıcan aşkım. Patlıcan. Aşkım nasılsın? Seninle bug yapacağız. Evet gerçekten. Şimdi patlıcan. Seninle var ya suyun altında motor kullanacağız. Veya araba. Gerçekten. Ha bu arada sen konuşsana, merhaba. Merhaba. Özgü. Özgü. İlk önce denizin oraya gidiyoruz arkadaşlar. Özgü. Özgü. Dilini kullan. Böyle yap burnunu. Hah, dilini kullan. Özgü. Ay tamam tamam, aç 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 aç. İyi misin? Kapat burnunu. Böyle konuş. Patlıcan. Patlıcan. Tamam tamam, aç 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 burnunu aşkım, tamam. Şimdi evet, denize giriyoruz. Hazır mısın? Denize girdik ve arkadaşlar tam böyle aşağı düşecekken bırakıyoruz. Tada! Bak. Şimdi buraya geliyorsunuz bu konuma. Ondan sonra buradan motoru çıkarıyorsunuz ve suyun altında motor sürüyoruz. Bak. <laughs> Gördün mü? Hadi bir daha yapalım. Araba araba. Suyun altında. Aa dur. Olmadı, Bisiklet çıkaralım mı? Motor. Suyun altında motor sürüyorum arkadaşlar. Suyun altında motor sürüyoruz. Evet, hazır mısın? Kullanalım mı? Ve gerçekten kullanabiliyoruz. Aa, çok eğlendik ya. Kapat burnunu. Kapat kapat. Merhaba. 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 Hadi. Sakın açma burnunu. Özgü. Özgü. Sakın açma. Sakın açma. Özgü. Patlıcan. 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 Öldün mü? Cevap ver. Yap hadi. Oh, ben Vesile'ye götürüyorum arkadaşlar. Sanırım nefessiz kaldı. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi çok kendinize bakın. Hoşçakalın. Yetişiyoruz. Patlıcan merak etme. Patlıcan dayan. Aşkım dayan. Merhaba de. Merhaba de. Özgü de. Hadi Özgü. Yetişiyoruz bak.